Olsun baba. <laughs>
Abi Milli Yiyici'ye kanalına bak. Milli Yiyici'ye baktık oğlum az önce.
Senin dediğin baruthane pilavcısı bu arada abi.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü aşk yiyeceğiz.
O kalıp kalp şeklinde olmasın lütfen.
Öyle öyle.
Hayır.
Bir de yedikçe de kırmızı kalp açılıyor altında.
Ya.
Hayır.
A!
Kimse kimse laf etmesin.
Ketçap mı sıkıyor?
Pilav, mayonez ve ketçapın birleşiminde harika bir şey oluyor.
Ciddi misin?
Bence de.
Hiç denemedim.
Bak may-
Hiç denemedim.
Hiç denemedim.
mayonezle mayonezle ketçabı şöyle bir yerde karıştırın. Pilavı böyle oraya böyle atıp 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 böyle köşeden köşeden yiyin. Bak nasıl güzel oluyor anlatamam.
Chat'in yarısı ıy, yarısı oycu ve şunu
Ya ne iyi lan?
Iy ıy bu arada.
söyleyeceğim. Iy diyen kardeşlerim, ıy diyen kardeşlerim bunu belli bir süre deneyip artık bezmiş bence. Eee, çünkü Onlar da olabilir.
Hayır bence hiç denememişler bile.
Tamam, o da olabilir ama deneyip bezmiş olanlar da vardır aralarında benim gibi.
Vallahi bakın ben hiçbir zaman pilavın üzerine mayonez ketçap sıkmadım şu yaşıma kadar. Ama yanında hep bir şey yiyorsun ya mesela atıyorum pilavın yanına diyelim ki tavuk şinisel koydun atıyorum. O mayonez ketçapı sıkıyorsun ya.
E, orada bulaşır.
O orada bir karışıyor orada tavuğu daldıra daldıra. Böyle pembe bir renge bürünüyor. Orada böyle pilavı böyle bir götüm götüm atacaksın sağa. Oradan daldırıp yedim mi bak bir dene. Bir dene.
Deneyeceğim vallahi, hiç denemedim hayatımda.
Ve pilav garip bir şey. Ekmekle falan da yiyince gidiyor yani.
Ekmek de güzel gider.
Ekmekle de gider yani. Oo.
Evet, evet, garip yani gidiyor gerçekten.
Vallahi ben barbekü sosla bile denedim. Gidiyor.
Barbeküye bir şey diyemem ama ketçap mayonez. Ben ketçap mayonezi karıştırıp ekmeği sürüp yedim biliyorum bu arada. Yani gerçekten çok seviyorum. Böyle bak mayonez ketçabı karıştır soğuk. Taze ekmeği şöyle bir ucundan bir daldır bir ağzına at bakayım. Bir dene ya.
Ben de düz ketçap sıkıyordum küçükken. Sonra o da midemi bulandırdı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Az Kadir'im.
Iy iğrenç, bu ne?
Dur lan dur.
<chuckles> Kaç.
Niye iğrenç bir şey yok ki şu an? Ya manitanı alacağım böyle bir yere götüreceğim.
Aynen öyle.
Sevgililer gününde anladın mı? Butu koyacak üstüne böyle aşkım diyeceksin. Seni çok seviyorum.
Çok çok güzel olur. Böyle koklayacaksın, yedireceksin.
Oha!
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 <laughs>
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 Bu hareket gerçek miydi? Ben sadece çizgi filmlerde var sanıyordum.
Ya yok abi. Baya gerçek. Dayı kemirdi böyle Oreo'yu sıyırırsın.
Abi pilav üstü her şeyi yazsana. Pilav üstü her şey olabilir o videonun adı ya.
<clears throat> Dur bakayım.
Bu adam bu baruthane pilavcısı Osmancık'ta bir tane fabrikayı kapatmış. Ondan alıyormuş sadece. Yalandan biz ekiyoruz falan diyor.
Nasıl yani?
Böyle küçük abi böyle butik fabrikalar var. Senelik böyle top, totalde bin ton mal yapıyor.
<laughs> O yalnız çok orijinal bir adam ha. Bakar mısın?
Bu ipne Osmanlı'ya dayanıyormuş galiba.
Kad-
Ama adam o olayı çözmüş ya. Yani baya baya çözmüş.
Ha biz yayında mıyız, tamam.
Ne dedi o? Yayında mıyız mı dedi? Sen yayında olduğumuzu bilmiyor muydun?
Yayında mıyız mı dedi.
Vallahi bilmiyordum, yemin ederim.
Şerefsizim yerim. Hiç affetmem.
Daha dur abi, daha yeni başlıyor.
Yoğurt okey.
Tamam.
Ciğer.
Ciğer. Oy.
Ee, abi ne o ya?
Hey, abi çok güzel.
Ayrı ayrı koysa yerim bak.
Okey.
Ayrı ayrı koysa yerim de bir tabakta yenmez.
Bak hepsi, hepsini koysun ya. Hepsini yerim bak şeref. Hepsi çok sevdiğim şeyler. Buna gerek yokmuş. Kus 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 mu o? Ne o?
Galiba.
Ne bileyim.
Sivas kavurma
Galiba kuskus abi.
Buna da gerek.
nerede?
Aa.
Baruthane pilavcısında.
Bak diğer yemeğin içine düştü o, gördünüz mü?
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav
Gene mi atacak ağzına sokacak?
Tek atacak abi, affeder mi?
üstü baruthaneyi yiyeceğiz.
Bütün baruthaneyi yedi. Ben bu hareketi çok sevdim.
Aa bak şuradaki seriden söylüyorum size. Bak. Nerede o? Şu kaşarlı zımbırtı. Ee, ciğer. Affetmem. Tavuğa çok girmeye gerek yok. Pilav üstü salata bile çok seviyorum. Bak onu da deneyin. Ya ben bilmiyorum. Bu seyyar sokak pilavcılarında salatalı falan söylüyordum bazen. Yanında salata da oluyordu. O da karışınca bir güzel oluyor. Bu karnıyarık mı? Patlıcan mı bu kıymalı?
Karnıyarık.
Karnıyarık gibi herhalde.
Karnıyarık o.
Ağzım sulandı.
Karnıyarık yenir.
Şerefsizim ağzım sulandı ya.
Can damarından vuruldu.
Şuna gerek yok bak.
Bak buna gerek yok.
Şuna gerek yok.
Bu şu an bozdu. Çok yoğurt koydu. Ya arada bir böyle ağzın e, soğusun diye böyle bir kaşık atarsın da bu fazla oldu.
Ciğer. Değil mi o?
Patates de güzeldir onun içindeki. Musakka mıydı o?
Ya bunlar zaten özel olarak hepsi güzeldir abi. Güzel yemekler zaten.
Ya zaten böyle bir combo mombo, rambo mambo bir şey vardır böyle karışık da. Genelde geliyor adam buraya pilav üstü ciğer istiyorum diyor. Pilav üstü e, ha, aynen pilav ciğer diyor, geçiyor zaten.
Heh der aynen, pilav ciğer ver der çıkar yani adam.
Şimdi bu işin pirine gelmek lazım abi bunu videodan sonra.
Yemek terörüne girsek mi acaba?
Kimmiş onun piri?
Yemekler öyle değil.
Gökhan abi sen hiç yemek terörüne girdin mi?
Işıklı Tosun Baba.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an ekmek kullanmadan dayı hamburger yapıyor bir saniye.
Nasıl?
Evet, bak pilavlı hamburger
Nasıl tutacağız bunu?
Pilav, püre koydu üstüne.
yapıyor.
Gider bu arada.
Yenir.
Şu ana kadar yerim.
Tamam şu an bir sıkıntı yok ki zaten.
Turşuyu keşke koymayaydı.
Turşu olur.
Nasıl ya?
O benim
Aa güzel bu arada, bu yenir ya şu an.
Oy.
Cheddar mı o?
Yapma onu, yapma be!
Tamam tamam şu an güzel, şu an güzel, şu an
Olur olur ya.
Hala yenir.
güzel. Dur artık, dur artık.
<laughs>
Tamam tamam bu yenir abi, yenir yenir.
A, son peynir darbesi beni biraz soğuttu açıkçası.
Yok yok güzel. Bak kumpir yaptı ya adam. Her şey var içinde. Oh.
Her sabah o bıyığa jöle sürüyor biliyorsunuz değil mi?
O tökülür ama bir yerden sonra ya.
Hallediyordur ya.
Vallahi bilmiyorum.
Oy.
Ben sevdim. Yani ben böyle severim karman çorman şeyleri. Hoşuma gitti.
O zaman harbiden senin bir yemek terörüne girmen lazım abi. <chuckles>
Yemek terörü ne ya?
Atayım mı linkini?
Bir Mert
At bakayım.
Atıyorum hemen.
ayarlasana bir link.
Hemen hemen yemek terörü benim işim.
Orada mesela hangilerini yiyebileceğini ben merak ediyorum açıkçası.
Abi şimdi bak atıyorum linki.
Ha. At.
Burası sayfa bu. Sayfanın olayı yemek terörü. Şu an bize gözükmüyor bu arada, haberin olsun.
Bekle bekle dur, onu alacağım, şeye koyacağım.
Evet sen bir şeye falan dikkat et. Twitter'da arada böyle telefon numarası falan soruyor.
Benim Twitter yok, kullanıcı girişim yok ki benim.
Ha, okey o zaman problem olmaz.
Ha, giriş olmasın, daha kafan rahat olur.
Şeyim yok.
Şimdi burada neyi yiyip neyi yiyemeyeceğini konuşacağız.
Şimdi burada aşağı inerken aşağı inerken dikkatlice baka baka ilerle abi.
Ay.
<laughs>
Bu neymiş?
Muz şamsı yenir. Duvara tırmanırsın abi.
Ee, bu sik kaldıran bu. Ayıp söylemesi. Oo!
Oha.
Yerinden çıkacak.
Ararsam açmayın.
Bu yenir bu arada ya.
Bu, bu yenir.
Bu terör değil.
Bu, bundan bir şat koyarsın, kendine gelirsin.
Bu ne?
Doktor bey, yaşayacak mıyım? Son durum nedir?
Tüm değerlerin normal. Bir tek şekerin düşük.
Ya iyi.
Sana bir sütlü künefe yazıyorum.
Ya reklama bak amına koyayım ya.
<laughs> Yeşilçam bak dalgana kardeşim.
Kolay gelsin ustam. Bu ilaçtan sizde var mı?
Tam adresindesin.
Ama adresindesin.
Ama güzel ha.
Oy, oy.
<laughs>
Çok acıktım.
Bu ne ya? Ne?
Aselamına ya.
Hayır.
Ay hayır. Aa. Bu ne?
Saç tava yazmış bir de.
Saçma.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bokunu çıkarmışlar ya artık. Bu ne ya? Midem bulandı amına koyayım.
Ekmek banacak mı abi? Devam et.
Ya, ya yanından akıyor
Abi ne olur sonunu göreyim.
Yiyecek mi merak ediyorum.
ya. Bir şey falan acaba bu alev malev püskürtüp pişirecek mi? Yok artık.
Yakar adamı kafasını.
Ya bitti video bitti. Ö.
Bu ne amına koyayım?
Ay.
Midem kalktı.
Aşağıda ne o ya? Ne o?
Fotoğrafı görünce bayılmışım. Yeni kendime geliyorum.
Pilav üstü Nutella abi.
Pişmemiş ciğer o ha.
Ha.
<chuckles> Pişmemiş ciğer sandım.
Güllaç değil mi o ya?
Kruvasan waffle oy. Oy.
Oy, döner mi lan bu?
Evet,
Evet.
Galiba.
dönerli pizza.
Ay ama bu nasıl bir kalınlık lan? Bunu kim yapıyor oğlum?
Yapmışlar. Ya bu terör diye girdik, canımız çekiyor.
Var yapan.
Bu ne ya?
Bu ne? Allah belanızı vermesin. <laughs>
Ya.
Ya.
<laughs>
Dua ediyorlar.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bu neymiş?
Oo, bu güzeldir ya.
Oo, çikolatalı patlamış mısır.
Övüyorlar bu arada ya.
Bu karamellisi falan yapılıyor zaten ya.
Ya
Güzeldir abi.
Bunu yemem.
Ama normal...
ben de yemem. Beni sarmadı.
Bu ne lan?
Bak böyle yiyeceksin.
<laughs>
Allah kapat şu kapağı.
Eğlenmiş abla. Bu ne? Burada reklamlar da var ya.
Evet evet. Bu ne?
Ali Usta, bugün menümüzde ne var?
<laughs>
Bugün menümüzde dürüm midye var. Ali Usta, dürüm midye ilk defa
Bu arada dürüm midye bak. Fikri, fe- fikri fena
Güzel olabilir mi ya ya?
Hiç duymadım ben bunu.
değil ha. Fikri fena değil. E oğlum şey yapıyoruz.
Altında da var.
Ee, söyle adını. Kokoreççilerde şey var ya. Ne midye? Sosuyla birlikte.
Midye tava mı?
Midye tava yiyorsun.
Tava.
Yanında sarımsaklı sosu.
Hı hı.
Aynısını şöyle düşün mesela. Bu ama tam aynı şey değil.
duyuyorum.
Çok güzel bir midye yeme türüdür. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Gerek yok ya ama.
Evet ya bunun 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 olayı biraz midyeden yemek,
Wow.
Vay canına, gözlerime inanamıyorum.
kabuğundan yemek.
Daha çok şey göreceksin.
Daha çok şey göreceksin. Yani bilmiyorum. Bunun hakkında bir şey diyemiyorum.
Ali
Denemedim. Bu ne lan?
Ya.
Abi diye dürümü yiyeyim Rauf. Sen ne yapıyorsun?
Abi abi
Bunu bu arada yapan var abi. Bunu harbi yapan çok var.
Yapıyorlar bu arada ya.
çok gereksiz. Ekmek arası baklava mı yenir amına?
Şey yapıyorlarmış işte, kalan baklavaları ekmekle hani sokakta yaşayanlara falan dağıtıyorlar.
Evet. Kalan baklavaları ekmek arası da veriyorlar.
Oo.
Ekmeğe de batır, ekmeğe de.
Ekmeği de batır, ekmeği de batır diyor.
Bu ne? Iiii.
Oy, ocak ne öyle ya?
Tavanı görmedin mi?
Öğrenci evi bu.
Ay.
<laughs> Dayı kömür olmuş amına koyayım.
Oha!
Ama yani öğrenci evi de olsa şuraları bir fırçala be kardeşim ya.
Çok kötü ya.
Evet ya.
Pis herif.
Bu ne?
Ulan banlandık sandım onu.
Kuymak burger mi? <laughs> Kuymak nerede giriyor devreye? Dur bakayım.
Aa, edite bak.
Tamam, kuymağı yaptı şimdi. Oy.
Ne sürmüş ha?
Ama hamburgeri nasıl koydu?
Fena bir şey oldu ha.
Ne? Bu güzeldir aga, bu kötü değil ya.
Ya bu yemek terörü değil bence ya.
Bu güzeldir aga.
Bence güzel bir girişim. Ezmeseydi keşke de yani.
Şurada o ne?
Buddy, you're a boy making big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. Got mud on your face, disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will, we will rock you.
<laughs> Tam oturmuş lan. Ne güzel oturmuş.
Güzelmiş. Oğlum nasıl bir terör bunlar ya? Her şey çok güzel gidiyor.
Yeah, um, can I get a number nine?
Bu ne ya?
Oo reise bak, reise bak.
Ya of of.
Limon mu döktü buna?
Cips.
Ekmek arası cips yiyen çok gördüm valla.
Ee, var var.
Evet, onu çok
Hiç denemedim.
Ekmek arası cips.
söylüyorlar.
Bak domatesi falan, limon da sıkacak ona.
Ya patates sonuçta yani.
Gerçekten patatesten yapmıyorlardır be.
Neyden yapacaklar kanka?
Bak domates de koydu. Oh.
Limonu sıkmayaydın iyiydi ama.
Dayı seviyor.
Bastırıp bir de suyunu sık reis. <laughs> Tam bir görelim. Bu ne? Yemek.
Önünüze baksanıza lan.
Sabah sabah yürek mi yedin?
Ya.
Usta abi yürek yap da yiyek ya.
Neden böyle bir reklam yapıyorlar abi ya?
<clears throat> Ya bir nevi patso değil o ya. Yani patso patso da manasız bir şey de ben seviyorum ya.
Nasıl manasız ya?
Bilmiyorum. Vallahi ben patso ne yapıyorum biliyor musun?
Çok iyi.
Bilhassa sosisli patso söylüyorum.
Ha.
Ondan sonra onun yanında da bir şey söylediğim için patates tava pahalı oluyor. Ee, sosisli patso ile aynı fiyat oluyor aşağı yukarı. İçinde hem sosis var hem ekmek var. Önce hamburgeri yerken yanında patsoyu açıyorum, sosisli patsoyu. Patatesini yiyorum. En son ekmekle sosis kaldı. Mayonez, ketçap, sosisli sandviç. Tertemiz. iki üç tane de patates bırakacaksın orada.
İçerisine bir paket peynirli Doritos, bir paket de acılı
Vay.
Ne?
Doritos.
Ha, ne yapıyor bu?
Ne yapıyor lan Doritos'a?
Öncelikle kaynar suyun içerisine bir paket peynirli Doritos, bir paket de acılı Doritos ekliyorum.
Ne?
Üzerine iki paket noodle ekliyorum.
Ne?
Noodle'lar pişene kadar kaynatıyoruz. İkisi de tamamen yumuşadı, artık süzebiliriz.
Ha.
Allah
Ne oldu
Sosunu
Allah.
oraya ya?
şey sosunu şey yapıyor ya.
İki yumurta ekliyorum. Son olarak noodle'ın baharat
Yok abla bildiğin
Bence
sosları.
içinde eritti.
dalga geçiyor ya.
Kaseme biraz noodle alıp hamburger ekmeklerimi fırına gönderiyorum.
Bence ciddi değildir.
Değil bayağı.
Bayağı ciddi
Köftesi için sadece kıyma kullan.
yüz seksen derecede on beş dakika pişirdiğim hamburger ekmeklerim hazır.
Hamburger ekmeği mi?
Harika gözüküyor arkadaşlar.
Noodle'ları işte ekmek yapmış.
Hamburger ekmeği yaptı.
Noodle ve hamburger severlerin buna bayılacağına eminim.
Güzel midir acaba? Çok merak ettim lan.
Öncelikle kaynar suyun içerisine bir paket peynirli Doritos, bir paket de acılı Doritos ekliyorum.
Allah Allah.
Üzerine iki paket noodle ekliyorum.
Şimdi Doritos mısır cipsi erir.
Noodle'lar pişene kadar kaynatıyoruz. İkisi de tamamen yumuşadı, artık süzebiliriz.
Mantıklı olabilir ha.
Bir dakika durun. Yarınla ilgili bir şey var.
Ekmek yaptı.
Evet, noodle'dan ekmek yaptı abi.
Aa.
Sonra hamburger yaptı arasında. Bu ne lan?
Çek Çekirdekleriyle bir şey yaptı. Ya ben bilmiyorum, daha böyle fenalık şeyler...
Bu eskiden eskiden öyleydi de son zamanlarda bozmuş.
Eskiden öyleydi zaten ya.
Ya da konsept değiştirmişler.
<laughs> Oğlum nerede kullanılmayan şey var onu atıyor lan herif.
Ne? Ne yaptı ya?
Abi bana lütfen bir T L'lik porsiyon yapar mısın demiş herif.
Ha.
<laughs> Adam öyle öyle.
<laughs>
Tamam hadi geçelim mi Devour'a? Oynayacak mıyız?
Hadi.
Haydi.
Hadi.
Hadi oynayak ya.